Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli canlar, Rabbimizin lütfuyla bir kez daha beraberiz. İbretli kıssalar, menkıbeler, sözler, nasihatler aktarmaya çalıştığımız bu sohbetlerin önce kendi nefsime sonra da sizlere faydalı olmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Rabbim istifade etmeyi nasip eylesin diyerek sohbetimize başlıyoruz. Vaktiyle bir ağa bütün ömrünü günah ve dünyalık peşinde çürüttüğü halde cennet ve mağfiret umduğunu söyler dururdu. O ağanın surette köle ve hakikatte sultan olan bir kölesi vardı. Bir yaz mevsimi başlangıcında ağa kölesine tarlalarını göstererek nereye fasulye, nereye domates, nereye buğday vesaire ekileceğini anlatıp gösterdi. Köle bütün tarlalara arpa ekti. Aradan aylar geçti, ekin meydana geldi. Ağa dolaşırken onca emir ve tembihine rağmen buğday ve diğer sebzeler yerine baştan sona arpa ekilmiş bulunduğunu görünce kölesine fena halde kızdı, bağırıp çağırmaya başladı. Sen kim oluyorsun da benim emrimi dinlemiyorsun? Ben sana şuraya fasulye, buraya domates, öteye buğday ekeceksin dememiş miydim? Hırsını yenemeyerek elindeki kırbaçla kölesini dövmeye hazırlanınca köle, "Dur ağam, vurma" dedi. Evet, suçumu itiraf ediyorum. Emriniz hilafına bütün tarlaya arpa ektim ama hepsinin arpa çıkacağını hiç düşünemedim. Öyle sandım ki bütün tarlalara arpa ekecek olursam emir ve işaret ettiğiniz yerlerde fasulye, domates ve buğday da çıkar. Halbuki tahmin ve ümit ettiğim gibi olmadı. Ağa kölesinin bu savunması üzerine kahkahayı bastı. Sen ya sırılsıklam delisin ya da ahmağın birisin. Be adam, hiç arpa ekilen bir tarladan fasulye, domates veya buğday mahsulü alınır mı? Bu yaşa kadar boşuna kafa gezdirmişsin. Bilmiyor musun ki bir tarlaya ne ekersen onu biçersin? Deyince köle boynunu büktü. Bağışla ağam dedi, ben bunu sizden öğrendim. Ağa öfkeden köpürerek, terbiyesizin zoruna bak. Ben sana ne zaman böyle bir şey söyledim veya öğrettim? Evet ağam, sakın kızma. Ben bu işte aynen sizi taklit ettim, başıma bu iş geldi. Halt etmişsin. Sen şimdiye kadar benden böyle akla sığmaz, mantıksız bir hal zuhur ettiğini gördün mü?
Köle, gördüm ağam gördüm. Siz daima Allahu Teala'ya karşı isyan ve çeşitli günahlar işlediğiniz halde haktan mağfiret ve cennet umuyorsunuz. Evet, buyurduğunuz doğrudur. İnsan ne ekerse onu biçer. İşte gördünüz, arpa ektim, arpa çıktı. Bir tek sap bile yanılıp fasulye, domates veya buğday olmadı. Şu halde dünyada ahiretin tarlası olduğuna göre burada da ne ekersek orada onu biçeceğimiz muhakkaktır. Eğer benim ektiğim arpa yerine buğday ve diğer sebzeler çıksaydı siz de bunca günahınıza rağmen cennet ve rıza umabilirdiniz. Ah, kölesinin bu ikaz ve irşadı üzerine gafletten uyandı. Ağlayarak, sen köleliğe layık değilsin. Senin hürriyetini vereyim ki Allahu Teala da beni bağışlasın dedi ve kölesini azat ederek hak yoluna girdi. Kıymetli dostlar, geçenlerde emekli bir müftünün bir sohbetine denk geldim. İlgimi çekti, sizlerle de paylaşmak istedim. Emekli il müftüsü Halil Arık Hoca şöyle diyor. Konuşmalarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. İslam'a göre tehlikeli olan bazı sözleri haber vereyim, sizler de dikkat ediniz inşallah. Şöyle ki, Allah'a hitaben söylediğimiz sözlerden bazıları: Allah'ım bizi de gör artık. Burası Allah'ın unuttuğu yer. Allah yazdıysa bozsun. Allah gelse bile seni elimden alamaz. Allah özenmiş de yaratmış. Oysa ki özenmek acizliktir. Allah aciz değildir. Ol der, olur. Allah bizi unuttu. E, unutmak da fanilerin işidir zaten. Bu işte bir Allah'a bir de sana güveniyorum demek. Ki güven hususunda Allah ile o kimseyi ortak kılmak demektir. Önce Allah'a sonra sana emanet ediyorum demek. Emniyet hususunda da Allah ile kimseyi ortak kılmak demektir bu. Yukarıda Allah var demek. Allah yukarıda, aşağıda, ileride, geride değildir. Mekandan münezzehtir. O her yerdedir. Bir gemi için Tanrı bile batıramaz demek ki Titanic için böyle demişlerdi, ilk seferinde battı. Bundan iyisini Allah bile yapamaz demek.
Dini bir hükümle alay etmek, namaz, oruç gibi hükmü Kur'an ve sünnetle sabit olan bir ibadet ile alay etmek, espri konusu yapmak çok tehlikelidir. Yine kaderle ilgili bazı tehlikeli sözler de şunlardır. Kader utansın, böyle kadere lanet olsun, kaderi kötüymüş, kaderin oyunu, kadersizim, kaderim kader değilmiş, alnına kara yazı yazılmış gibi sözler çok çok tehlikelidir. Ve yine insanların birbirine karşı sarf ettiği tehlikeli sözlerden bazıları da şunlardır kıymetli canlar. Dikkat edelim lütfen. Seninle cennete bile girmem. Sanki cennet eline geçti de onunla girmiyormuş. Onsuz olmazsa bilmem ne. Cehenneme kadar yolun var. Yüzünü gören cennetlik. Allah belanı versin demek. Bir iş yaparken ben bunun Allah'ını yaparım demek. Allah'ın belası demek. Allah'ın cezası demek. Yalansız iş mi var demek. Yalandan kim ölmüş demek. Bizde yalan çok demek. Fala inanma, falsız kalma demek. Kahpe felek, adaletin bu mu dünya gibi sözler maalesef bizi çok çok zor durumlara sokabilir. Bir de şarkılarımıza, türkülerimize girmiş olan tehlikeli sözler vardır kıymetli dostlar. Yine birkaç tanesini hatırlatalım inşallah. Kahpe kader, secde ettim taparcasına, bir sana taptım bir de Tanrı'ya. Tanrım, madem unutacaktın beni neden yarattın? Kuluna kul oldum severek taptım. Alıştım kaderin zulmüne artık. Rabbim adaletin bu kadar mı? Sensiz cennet bile sürgündür bana. Kıymetli dostlar, bunlar tabii ki sadece birkaç tanesi. Sizler de kendiniz çok daha fazlasını fark edebilirsiniz şarkılarımızı, türkülerimizi dinlerken. Kasten la havle ve la kuvvet demek küfür alametidir. Çünkü bu Allah'ın kudretini inkar anlamına gelir. La havle ve la kuvvet. Yani nedir? Allah'ta e, kuvvet yok demektir. Yani kuvvet yok. Doğrusu nedir peki bu kelimenin? La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah demektir ki Allah'tan başkasında kuvvet ve hareket ettirme gücü yoktur demektir.
Canlar, bu sözlerin birçoğu imanı alır götürür. Tövbe etmeyi ve imanı yenilemeyi gerektirir. Bilmeden söylemekte de büyük günahlar vardır. Bu ve buna benzer sözlerden sakınmak gerekir. Çünkü İslam'da cehalet, bilmemek özür değildir. Bu sözlere din literatüründe elfazı küfür, küfür sözleri denmiştir. Ecdadımız bu hususta ciltler dolusu kitaplar yazmıştır. En dikkatsiz olduğumuz, önemsemediğimiz konulardan birisi bu olsa gerek diye düşünüyorum diyor Halil Arık, emekli il müftüsü. Evet kıymetli canlar, farkında olmadan kullandığımız ya da başkalarının yanımızda kullanmasına sessiz kaldığımız tehlikeli sözlerin, ifadelerin birkaçını saymaya çalıştık. Belki de bazılarımız bu sözlerin bazıları için abartıyorsunuz diyebilir. Yine de dikkatli olmakta fayda vardır diyerek benzer konulu bir başka sohbetle devam edelim inşallah. Çoğu insan benim derdimin çaresi zaten yok. Bu kainatta nefes alsam ne olur, almasam ne olur diye isyana yaklaşıyorlar. Allah beni sevmiş olsaydı bu kadar dert ve keder verir miydi? Demek ki hiç sevmiyor diye karamsar oluyorlar. Dostlar, bu sohbet çaresiz yüreklere belki bir umut ışığı olur. Allah sizleri sevdiği için çaresizsiniz. Sevdiği için sınamaya layık görüyor, imtihana tabi tutuyor. Ben insanları ve cinleri bana kulluk etsinler diye yarattım. Kimin ne iş yapacağını görmek, yani kendisine göstermek için dünyaya gönderdim buyurmuyor mu Rabbimiz? Bizleri sevdiği için musibetleri üzerimize sağanak yağmur gibi yağdırıyor. Böyle sevgi mi olur derseniz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını bir okuyun derim. Bu kainata rahmet peygamberi olarak gönderildiği halde, Allah'ın en çok sevdiği kulu olduğu halde nasıl bir hayat yaşadı? İnceleyin derim. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de sabredenlere müjdeler veriyor. yetmişten fazla sabır ayeti geçiyor kitabımızda. Bu ayetler öylesine mi indirildi sanıyorsunuz?
Hüzünle yorgun düşmeyen bir kalbe rahmet ve merhamet yağmaz. Canı yanmayan bir yürek şefkat duygusuna sahip olamaz. Acılarla yoğrulmayan bir yürek hakikatlere eremez. Çaresizliğin ne olduğunu bilmeyen bir gönül dua nimetine talip olamaz. Dostlar, dertlerimi taşıyamıyorum artık diye dizüstü çöktüyseniz, gözyaşlarınız sel olduysa, ciğerleriniz yanıp kavrulduysa hamd edin, şükredin. Rahmet kapısı aralanmak üzere. İşte tam bu noktada sakın vazgeçmeyin. O kapı aralandığında yürekleriniz değişecek, rahmet pınarları kalbinize aktığında bunca sıkıntıyı neden çektiğinizi anlayacak ve yüreklerinizde hissedeceksiniz. O andan itibaren başkalarını da Allah'a davet edeceksiniz. Kalpleriniz o kadar çok huzurla dolup taşacak ki ben böyle olacağını bilseydim hiç dert yanar mıydım Allah'ım diye kalpleriniz bile garipseyecek. Dertli falan değilsiniz. Güzel bir imtihandasınız. Her birimiz ayrı bir imtihanda. Mevlam imtihanlarımızı muvaffak eylesin inşallah. Vazgeçmeyip kazanan kullarının zümresine dahil ve daim eylesin inşallah. Ne diyor İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetname isimli eserinde? Dünya müminin zindanıdır. Ölüm o zindanın açılması ve müminin de ondan çıkmasıdır, özgürlüğüne kavuşmasıdır. Allah Resulü şöyle buyurmuyor mu? Dünya kafire cennet, mümine zindandır. Abdülkadir Geylani Hazretleri bu hadis-i şerifi açıklarken şöyle anlatıyor. Bu dünyada kafir ne kadar sıkıntı, yokluk, eziyet çekerse çeksin, ahiretteki yani cehennemdeki yerine nispetle cennette gibidir. Gerçek mümin ise bu dünyada ne kadar müreffeh bir hayat sürerse sürsün, cennetteki yerine nispetle bu dünyada zindanda gibidir. Parantez içinde bir dipnot ekleyeyim canlar. Burada bize anlatılmaya çalışılan mümin dinci değil, dini kullanan değil. Tam aksine Efendimizin veda hutbesinde size iki emanet bırakıyorum. Bunlara sımsıkı sarılırsanız delalete düşmezsiniz. Onlar Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve benim itretim diyerek haber verdiği Kur'an ve Ehl-i Beyt yolunda yaşamaya çalışan, İslam'a gönül vermiş gerçek mümin, dindar mümin.
Ya Rabbi, bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz günahları affeyle, nasuh tövbe nasip eyle. Söylediğimiz hatalı sözleri affeyle, bir daha söyletme. Dillerimizden hikmetli sözler asan eyle. Karamsarlığımızı affeyle ya Rabbi, gönlümüzü huzur ile doldur. İbadetsizliğimizi affeyle ya Rabbi, kamil iman, salih amel ihsan eyle. Rabbim, hesap günü selam verdiğin, defteri sağından verilenlerden eyle bizleri. Dostlar, dualarda unutulmamak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmet ve ehli beytine yoldaş olabilmek ve bir başka sohbette buluşabilmek umuduyla Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun.